Merhaba arkadaşlar. Bazı ateistler internet ortamında garip bir itiraz gündeme getiriyorlar. Bu garip itiraz çeşitli şekillerde sunulabiliyor. Genelde bir soruyla ifade ediliyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de niye dinozor yok? Kur'an-ı Kerim'de niye penguen yok? Ya da işte Kur'an-ı Kerim'de niye kardan bahsedilmiyor? Hatta bazıları işte günümüz teknolojisinden bir şey alıp işte Kur'an-ı Kerim'de niye bilgisayar ya da otomobil yok gibi e, sorular soruyorlar. Tabii bu itiraz ilk başta çok garip geliyor. Ee, o yüzden çoğu Müslüman buna cevap verme ihtiyacı bile duymuyor. Yani sonuçta bir kitapta sınırlı sayıda şeyden bahsedilecektir doğası gereği. Bir kitapta bütün kelimelerden, bütün canlılardan, bütün fenomenlerden bahsedilemez. Önemli olan şey o konuda kitabın amacıyla ilgili konulardaki örnekler veya bilgilerin verilmesi. Bunun dışında bilgiler elbette ki yer almaz. Ancak bu itiraz e, tabii iki şeyi söylemeye çalışıyor. Bu iki şey konusunda analiz yapmakta fayda görüyorum ben. Çünkü bazı insanlar sezgisel olarak bu itirazı makul buluyor. Niye sezgisel olarak makul buluyor? Bu itiraz şu iki farklı şey dediğim gibi söylemeye çalışıyor. Biri ateistlerin ortaya koymaya çalıştığı şey. Ateistler diyor ki işte bu kitabı Tanrı yazsaydı, her şeyin sahibi, çok hakim, üst düzey bir varlık yazsaydı sadece o dönem Arabistan'da bilinen hayvanlardan ve işte orada bilinen yapılardan söz etmezdi de farklı şeylerden e, söz ederdi gibi bir itiraz bu aslında. İşte gene bu aslında tarihselciler tarafından çok sık gündeme getiriliyor. Bu ikinci itiraz türü. Yani Kuran e, evet Allah'ın kitabı olabilir. Buna bir itirazımız yok ama Kuran tarihsel bir metindir. Niye? İşte o dönem tarihiyle ilgili, o dönem tarih, o dönemki insanların bildiği şeylerle, bildiği fenomenlerle ilgili örnekler veriyor. İşte mesela cennet tasvirleri burada bazen ateistler de işte tarihselciler de gündeme getiriyorlar. Bak bir e, Arabistan'da yaşayan bir adamın e, seveceği bir cennet tasviri var. İşte sulardan bahsediliyor, yeşilliklerden bahsediliyor, işte gölgeliklerden bahsediliyor. İşte belki Norveç'te yaşayan bir adama hiç bunlar çekici gelmeyecektir. O işte mesela çölü isteyecektir ya da daha sıcak bir ortamı isteyecektir. E, bak burada böyle bir anlatı yok diyorlar. Dolayısıyla burada denmeye çalışılan şey Kur'an-ı Kerim'i biz okuduğumuz zaman oradaki ve örnek verilen hayvanlardan ya da örnek verilen yapılardan biz Kur'an'ın bir tarihsel, o dönemin bir insanının yazdığı metin izlenimi alıyoruz diyorlar. Elbette ki tabii bu konuda çok şey söylenmesi gerekiyor. Bu videoda Kur'an-ı Kerim o dönem bir insan tarafından yazılmış bir metin midir değil midir analizini on dakikada on beş dakikada sunmak mümkün değil. O yüzden ona girmeyeceğim. Bu itirazı ele alacağım. Yani gerçekten Kur'an-ı Kerim'de biz farklı Tanrı Allah yazdıysa Kur'an'ı farklı hayvanlardan bahsedilmesini ya da farklı bir cennet tasviri yapılmasını bekliyor muyuz? Bu konuya değineceğim. İşte kardan söz edilmesini bekliyor muyuz? Buna bakacağım. Şimdi şunu unutmamak gerekiyor. Kur'an-ı Kerim Arapça inen bir kitap.
Bu Kuran'ın kendisi de söylüyor. Ve o dönem Arapçasıyla inen bir kitap. Dolayısıyla o dönem Arapçasında geçen terimleri kullanarak, o dönem Arapçasındaki olan sözcükleri kullanarak bir mesajın iletilmesi gerekiyor. Şimdi dinozor veya penguen gibi varlıklar o dönem Arabistan coğrafyasında bilinmiyor. Hatta Orta Doğu'da genel olarak bilinen canlılar değil. Dolayısıyla bunlara tekabül eden bir kelime de yok. Yani zaten bu Kuran-ı Kerim'i Allah gönderdiği varsayımı altında bunların biz gene geçmesini Kuran-ı Kerim'de beklemiyoruz. Çünkü bunların ifade edilebileceği karşılık verilen bir kelime bulmak mümkün değil. Ha, elbette ki bunlar farklı şekilde ifade edilemez mi? Elbette ki edilebilir. Yani Arapça kelimelerle bunları ifade etmek mümkün değil ama tasvirle, yani farklı kelimelerle, işte penguenlerin özelliklerini kullanarak yürüyen bir kuş belki işte e, gibi bir tariflerle veya işte dinozorları devasa kertenkeleler, işte çok keskin dişleri olan devasa kertenkeleler gibi bir takım tariflerle bunlar anlatılabilir. O dönem insanların bildiği kelimeler şeklinde anlatılabilir. Ancak burada e, böyle bir şey niye e, anlatılsın? Yani Kuran-ı Kerim'de vermek istenilen mesaj o dönem Arabistan coğrafyasında bilinmeyen hayvanların, bilinmeyen canlıların anlatılmasıyla nasıl güçlendirilebilir? Burada elbette ki bir e, güçlendirme söz konusu olamaz. O dönemki insanların bilmediği bu tarifleri vermek, Kuran'ın vermek istediği ahlaki, işte dini, anlamsal mesajı güçlendirecekmiş gibi görünmüyor. Ben herhangi bir yöntem göremiyorum güçlendirecek olan. Tabi burada bazı ateist arkadaşlar şunu söyleyecektir. Evet, güçlendirmeyecektir mesajı ama ileride yaşayacak nesiller için bir delil niteliği taşıyacak. Biz penguenleri keşfettiğimiz zaman, ha bak Kuran bundan bahsetmiş. Demek ki Allah'ın kitabı diyeceğiz. Demek ki evrensel bir kitap diyeceğiz. Şimdi bu itiraz da çok makul bir itiraz değil. Neden? Çünkü Kuran-ı Kerim'de penguen ismi kullanılmadan yapılacak penguen tasviri bir ateisti e, tatmin etmeyecektir. Çünkü bunları bir mitolojik canlı olarak anlayacaktır bir ateist. Yani Kuran-ı Kerim'de devasa dişli e, kertenkelelerden bahsetse, siz ne derdiniz? Yani e, bu metni verdiğimiz zaman Kuran dinozorlardan bahsediyor der miydiniz? Samimi olalım, çoğu ateist burada e, bu mitolojik bir canlıdan bahsediyor. Hatta o dönem Arabistan coğrafyasında gene buna karşılık gelen bir canlı arardınız. Çünkü Kuran-ı Kerim yorumunu yaptığı zaman ateistler zaten Allah yok, e, bu bir kutsal metin değil diye analiz ediyorlar ve bu gözle baktığı zaman karşılarına çıkan verileri bu şekilde yorumlamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla Kuran'ın Allah'ın kitabı olup olmadığı analizleri de, ki bu konuda videolar çekmeyi planlıyorum, bu bilgi çerçevesinde yapılmalı. Yani ateistlerin çoğu ifadeyi tevil edebileceği, o dönem şartları içinde yorumlamaya çalışacağı bilgisi altında e, bu analiz yapılmalı. Her neyse, konumuz bu değil. Dolayısıyla bu açıdan da bir işlevselliği olmazdı bu örnekler. Yani tarif açısından var olmayan bir takım hayvanlara Kur'an-ı Kerim atıf yapsaydı bu gene e, kimseyi e, tatmin etmeyecekti. Nitekim Kur'an-ı Kerim içerisinde bence o dönem Hazreti Muhammed'in yaşadığı coğrafyaya ilgili olmayan atıflar da çok. Yani Kur'an-ı Kerim'de çok fazla hayvanlardan söz ediliyor. İşte kurtlardan, çekirgelerden. Sadece hayvanlarla ilgili de değil bu. İşte denizlerde sık sık Kur'an'da denize atıf var. Peygamberin yaşadığı coğrafyada deniz yok. Kimseyi bu tatmin etmiyor. Niye? E, denizi biliyorlar diyecekler. Ticari bir ortamda yaşıyorlar. Kar gelseydi de benzer bir şey söylenecekti. Yani kar Kar garip değil ki kuzeye gittiği zaman ticaret yollarıyla işte Bizans'a vesaire orada zaten kar görüyorlar. Yani burada bir gariplik yoktur diyecekler. Kar bilinmeyen bir şey değildir diyecekler. Her ne kadar çölde bilinmeyen bir şeyse de ta, elbette ki tüccarlar biliyorlar. Dolayısıyla Hazreti Muhammed bunu biliyordu yazdı diyecekti. Dolayısıyla kardan ya da o dönem bilinmeyen bir hayvandan ya da bilinmeyen bir şeyden söz edilse bile bu insanları tatmin etmeyecekti. Yani ateistlerin bu yani bu bize delil olurdu sözlem, söylemin altını doldurmayacaktı. Çünkü bunları mitolojik anlatımlar veya zaten Hazreti Muhammed gibi bir ticaretle uğraşan birinin bildiği şeyler olarak dillendirileceklerdi. Dolayısıyla eğer Kur'an-ı Kerim'i Allah yazdıysa da, peygamber yazdıysa da beklentimiz o dönemki dilin kullanılması ve Allah'ın yazdığı varsayım altında da gene beklentimiz orada olmayan hayvanlara çok fazla atıf yapılmaması ya da en azından orada yaşayan insanların ismini bilmediği hayvanlara fazla atıf yapılmasını beklemeyiz. Ya da fenomenlere atıf yapmasını beklemeyiz. Çünkü dediğim gibi bu fenomenler işlevsel bir yönü yok. Kur'an-ı Kerim'in mesajını güçlendirmez. En azından güçlendirecek bir yol göremiyoruz. İkincisi zaten bu delil olarak bile sunul, sunulsaydı deseydik bile delil niteliği olmazdı. Bunlar mitoloji olarak yorumlanırdı. Peki cennet tasvirleri gerçekten e, tarihsel mi? Yani tarihselcilerin dediği gibi, ateistlerin dediği gibi. Açıkçası ben bu itirazı da e, çok e, makul bulmuyorum ve gene garip buluyorum. İnsan doğasına da aykırı buluyorum. Şimdi insanlar iki yüz bin yıllık tarihi olan e, canlılar ve daha da geçmişe döndüğümüz zaman bizim türün iki buçuk milyon yıllık bir geçmişi var. iki buçuk milyon yıl boyunca biz paleolitik çağda yaşadık. Avcı toplayıcı olarak yaşadık. Bir avcı toplayıcının en önemli ihtiyacı sudur. İnsan doğası bu yüzden sulak yerleri sever. İster Norveç'te yaşayın, ister çölde yaşayın, ister Avrupa'da yaşayın, ister Afrika'da yaşayın. Su ihtiyacı temeldir. O yüzdendir ki büyük şehirler, ilk büyük yerleşim yerleri büyük nehirlerin etrafına kurulmuştur. Ya da büyük göllerin etrafına kurulmuştur. Çünkü insan ihtiyacına cevap verir ve bizim genetik yapımızda bu var. Suyu severiz yani. Bütün insanlar suyu sever. Bütün insanlar yeşilliği sever. Bizim genetik yapımızda olan şey budur.
Norveç'teki bir adama gidip deseniz size çöl manzaralı ev vereyim veya işte deniz manzaralı ev mi vereyim deseniz elbette ki ev, deniz manzaralı evi tercih edecektir. Yani e, deniz manzaralı ev tercihi e, lokal değil, yani sadece Arap coğrafyasındaki insanlar deniz manzaralı ev seviyor, biz sevmiyoruz değil. Yok, deniz ve orman manzarası her insanın sevdiği bir şeydir. Çünkü bu insan doğasına uygun olan şeydir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de verilen parçalar ki elbette ki bunlar toplu bir cennet tasviri değil, bir broşür gibi yani bize cennetten bir takım resimler sunuluyor. Orada her insan istediği her şeyin olduğu söyleniyor kapsayıcı bir ifade olarak. Dolayısıyla e, internet mi istiyorsunuz? İnternet istiyorsanız o da olacaktır. Veya e, çöl mü istiyorsunuz? Ben şüpheliyim öyle bir olacak. Çöl de sunulabilir. Yani bu her isteyen her şey olacaktır ifadesi var zaten orada. Dolayısıyla bu noktada e, zaten bir tartışma yok ama niye örnekler öyle? Çünkü bu örnekler insan doğasına, insanların çoğuna hoş gelen örnekler. Ve bunlar genetik yapımız e, dolayısıyla hoş gelen, bizim fıtratımızda olan şeyler ve bu dindar olmanıza gerek yok bunu söylemeniz için. Zaten konuyla ilgili, insan psikolojisiyle ilgili, hatta dediğim gibi ateistlerin çoğu evrim teorisini sever. Evrimsel psikoloji okursanız zaten insan doğasına uygun olan şeyin e, sulak bölgeler, yeşil bölgeler olduğunu, bizim her insanın fıtrat gereği bunları sevdiğini e, görürsünüz. Bizim iki buçuk milyon yıllık bir geçmişimiz var ve bu geçmiş buraları tercih ettiriyor bize. Dolayısıyla bu itiraz da bana çok açıkçası makul gelmiyor. Gene tabii internet niye geçmiyor vesaire, bunlar benzer şekilde aynı daha önceki dinozor yorumuyla benzer şekilde analiz edilebilir. Özetleyecek olursam bu itirazlar Kur'an'ın evrensel olmadığını gösterme noktasında çok fazla başarılı bir itirazlar değil bence. Şunu da unutmamak gerekiyor. Evrensellik yanlış anlaşılıyor. Evrensellik sanki, hatta bazıları diyor işte Kur'an'da peygamberin hayatıyla ilgili niye şeyler var ya da o dönemle ilgili niye olaylar var madem bu evrensel. Evrensel demek yirmi birinci yüzyıl için yazılmış bir metin demek değil. Bu tam tersi. Bu evrensel olmayan bir kitap olur. Evrensel demek hem Hazreti Muhammed'in yaşadığı dönem için hem de günümüz için geçerli bir kitap demek. Bu kadar geniş tarihi kapsayan bir kitabın o döneme özgü bir takım anlatılar içermesi gayet tabiidir ve normaldir. Hele ki İslam'ın çıkıp çıkış dönemi, yayılış dönemi İslam açısından çok hassas bir dönem. Çünkü dinin yayılıp yayılmayacağı o dönem belli olacak. O döneme yönelik bir takım özel anlatıların, bir takım özel atıfların olması gayet tabii ve beklendik bir şeydir. Ev, evrensel bir kitaptan biz bunu bekleriz. Evrensel bir kitaptan sadece geleceğe yönelik atıflar beklemeyiz. Bütün çağları ta-, e, kapsayacaksa o dönemleri de kapsaması lazım ve o dönemlerdeki bir takım sorunlara da e, çözüm üretmesi lazım ki dediğim gibi o dönem İslam tarihi açısından kritik bir dönem. İslam'ın yayılıp yayılmayacağı, bir din olarak e, dünya coğrafyasına yayılıp yayılmayacağı, tutup tutmayacağı o dönem belli olacak. Dolayısıyla o dönemin özel bir önemi var. Yani bir ateist olsanız bile o dönemi özel e, görmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu açıdan e, bu itiraz da aslında Kur'an'ın evrensel olmadığını göstermekten çok uzak.
E, bu konuda tabii daha videolar çekeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.